Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm tekrardan bu şeytan dorse ile geri geri gelme videosu çekeceğim. Bununla alakalı çok soru geldi bana. Bu benim araba. Benim araba 4 çeker oldu. 4 çekerdi ve arka tekerleri dönmüyordu. Hatırlıyorsanız bunu size söyledim. Arka tekeri dönen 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 deyip duruyordum. O araba bu araba arkadaşlar. Arka tekeri dönenden kastım da şu. Bu araba yılan gibi kendini böyle dar köşelerden çok rahat bir şekilde sıyırıp geçiyor. Geri giriş manevraları da yapmak için bu şeytan dorseyle muhteşem bir şey oluyor bu araba. Şimdi bir arkadaş bana demiş abi işte kardeş bir video daha çeksene ayrıntılı bir şekilde. Şu silindiri kırmış sanıyorum. Yeni başlamış o da. Bununla alakalı detaylı bir video çeker misin demiş. Şu an onunla alakalı bir video çekeceğim. Bu şeytan dorsenin böyle sistemli bir arabanın en mantıklı en önemli can alıcı noktalarından bir tanesi arkadaşlar şu mesafe. Bakın şu mesafe, araba şimdi yamuk şey yapamıyorum. Düz olduğunda daha şey yaparsınız. Şu mesafe. Bundan önce bir arabamız daha vardı bizim. Bu arabalar bize 2 sene önce sıfır geldi. Şu delikler biraz daha gerideydi. Şu şey biraz daha arkadaydı. Onu şimdi biraz daha ileri aldılar. Tabi bu öyle onların vereceği bir karar değil. Kolay bir karar değil. Bunu biraz daha ileri aldılar. Şimdi küfredeceğim olmayacak. Neyse bir dakika. Şunu az ileri alayım da. Evet, dediğim gibi arkadaşlar delirtiyorlar adamı, sövdürüyorlar kendilerine. Neyse, bu arabalarda şu mesafe çok önemli. Bu mesafe uygun bir şekilde ayarlanması gerekiyor. Tabi bu resmi izinlerle olan şey. Bu dardı bizim arabada önceden. Ben de iki kere bir sağ bir sol olmak üzere bu şeyleri kırdım. Ha bu stop lambalarını. Ama bunun iki kademe ileri aldılar. Resmi izinlerini de aldılar. Bu araba ona göre 20 küsür metre oldu. Bunu aldıktan sonra bu arabayla geri geri girişlerde böyle bir sorun hiçbir zaman bu gelen arabalarda buraları hiç kırmadık. Hepsi sapasağlam duruyor. Bunun bu açısını diyecek olursanız ben bunda şöyle bir sorun yaşadım. Benim arabada onu göstereyim bak. Bu kablo da aynı benim arabada şuradan gidiyordu. Şu demirin üstünden. Ben bunu aşırı fazla kırdım. Böyle aşırı fazla kırdım. Tam L haline getirdim şu dingili, şu ön dingili. Orada da şurayı görüyor musunuz bilmiyorum. Şu sac, şu demir şuraya dokundu. Mesafe orada da çok değişik bir yerdeydim. Mecbur o kadar açı vermek durumundaydım. Çok dar bir alandı. İleri geri ileri geri anca o kadar kurtarabildim. Burası bu kablomu kesti. Ben o kabloyu yenilemek zorunda kaldım. Çok açı verdiğinizde, daha devam açı verseydim burada çok daha şeylere zarar verecekti. Burada işte bu şeytan dorsenin bunlara çok dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Dediğim gibi önceki videodan da demiştim. Gireceğiniz yere şuraya geri geri gireceğiz şimdi.
Buraya geri geri gireceğiz bu arabayla. Gireceğiniz yere arabanın biraz meyilli olması çok çok önemli. Yani bunun ters istikametine de girebiliriz ama bizi çok uğraştırır. Yani bu arabayla o kadar uğraşmayız. Benim araba çok ölüm bu konuda. Bu araba biraz daha bize rahatlatacak, işimizi kolaylaştıracak. Bu sefer de bu arabayla girelim. Görün bakalım ikinci videomuzdaki farkı. Şimdi geçelim arabanın içine. Direksiyon hareketlerini de göstereyim. Şu telefonu da aynaya monte edeyim. Şimdi buradan bakın gireceğimiz yer görünmüyor. Ama az buçuk bir planlamalar yapacağız. Hep beraber buyurun izleyelim. Evet. Şimdi geri vitese taktık. Dur az ileri alayım arabayı hatta. Şimdi bakın arabanın dediğim gibi en arkasına, römorkun en arkasına, en önüne, kamyonun en arkasına bakıyorum ben burada aynadan. Sadece bunu yapıyorum şu anda. Sadece bunu yapıyorum ve ben şimdi diyelim arabanın götünü sola doğru sokmak istiyorum ya. Yani sola doğru sokmak istiyorum ya. Şimdi buradan böyle sola çevirerekten bak ilk önce sola çevirdim. Arabanın gördünüz mü bilmiyorum, araba pozisyonunu aldı. Şimdi tekrardan bunu böyle bakın görüyor musun? Az toplayarak, az vererek biraz da karşı tarafa da bakmam lazım. Önünü de takmamam lazım arabanın. Böyle bu şekilde nazik bir şekilde bunu böyle buraya şu anda sokacağız arkadaşlar. İşin garip tarafı da bugün kaç gündür iş yok, iş yok, iş yok. Bugün bizim bu firmada bir iş oldu arkadaş. Bir iş oldu. A burası yol geçen hanına döndü ya. Yani böyle böyle delirmeme geldi. Ama arabanın da şu an geri geri gelirken bilmem görüyor musunuz? Bilmiyorum. Çok aşırı güzel manevra yapılıyor bu arabayla. Ya hasta ediyor beni bu arabaya. Gerçekten muhteşem. Bize niye bunlardan vermiyorlar? Anlamış değilim. Bak benim arabayla olsa 3 günde şurayı şöyle toparlayamazdım. Resmen bu arabayla böyle yılan gibi giriyoruz. Ve girdik buraya böyle.
Allah sizi bildiği gibi yapsın he. Şimdi bak o adam gitsin yine rahat anlatayım ben size. Şuradan bir çıkalım. Bak şimdi. Güzel bir şekilde bunu anlatayım. Şimdi bayağı bir gideyim şimdi bak. Şimdi şu arabayı düzleyeyim ben. Düzledim. Düz sayılır. Şimdi bak geri geri geliyorum. Geri geri geliyorum. Şöyle bak. Bu tarafa alıyorum. Bu tarafa alıyorum. Ya bunu anlatmak. Bak şimdi. Şimdi sola doğru götü sokacağım için sola doğru hafif kırıyorum. Sola gitmeye başlıyor. Şimdi ondan sonra hafif çok kırmasın diye, çok karışmasın ortalık diye toparlıyorum bir yandan. Okşaya okşaya, nazikçe nazikçe bak. Çok nazik böyle bak. Yani bu açıdan, bu mantıkta daha bak şu an biraz geç kalıyorum. Şu an biraz geç kalıyorum. Ben eminim oraya geç kaldım bak. Bunu biraz daha içeriden meyil dokumam lazım bak. Bak şimdi şöyle yapıyorsun. Böyle. Bak şimdi. Ya bunun kafayı hiçbir yere vermemen lazım. Sağa sola bakmaman lazım fazla. Böyle böyle çok aşırı da yaparsan öyle de keyfin kaçar. Yörüngeden çok şaşırtırsın arabayı. Ama sistem böyle arkadaşlar. Bu böyle. Bu araba buraya böyle bak. Şu an çok fazla yörüngeden şaşığız. Bak şimdi onu şöyle yapacağım. Bak gördün mü, orta aksı görüyor musunuz? Orta aksı direkt daha çok derinden döndür. Ya bunu şöyle düşünün. Kamyonu unutun. Kafayı komple unutun. Şunu oyuncak bir römork düşünün. Ya bunu sen buraya sokmak istiyorsun. Ne yapacaksın? Bunun tekerini bu tarafa doğru döndüreceksin ki bunun götü bu içeri girsin. Ben şu an kamyonun direksiyonundan yön vererekten kamyonun götüyle sağa sol yapa yapa bunu oraya içeri sokuyorum işte. Mantık bu yani. Mantık bu. Bak. Bak. Gördün mü? Şimdi bak şu açıdan böyle bir açıyla böyle gidersek, bak şu an ben böyle bu açıyla bakıyorum. Böyle girersek fena gitmeyeceğiz. Araba kendini çok seri toplayacak. Niye? Çünkü bu araba dönme akslı. Şu an bakın. Şimdi ters istikametine çevireceğim. Çünkü bakın niye ters istikamet? Çünkü böyle devam edersem buraya girecek. Buraya girmemesi için orta aksı biraz ters istikametine çeviriyorum. Bak gördün mü? Orta aks şimdi ters istikamete döndü. Gördünüz mü? Bunu da böyle devam yaparsam, böyle devam edersem, bakın şimdi size onu da göstereyim. Dur.
Bunu böyle devamlı böyle devam edersem, daha da kırarsam, az daha gelirsem geri geri, bu ok buraları kıracak. Kırıyor yani, hiç affetmiyor, kırıyor. Paramparça olur buralar. Bunu yaşamamak için şu oku biraz ileri almışlar ama burada biraz da şoförün sanatı devreye giriyor. Ben bunu çok daha fazla ileri almamam lazım. Bakın arabayı böyle bu yöne doğru götünü bu tarafa çekmem lazım arabanın. Yani arabanın götünü bu tarafa çekmemdeki maksat ne? Şu aksı şöyle toplamak için. Yani bak arabayı unutun. Ben bunu buraya sokmaya kalksam elimle itikleyerek, önce ben buradan böyle çevirdim ya. Şimdi de ne yapacağım? İtiklerken şöyle çevireceğim de aynı araba gibi düşünün. Yani şu oku bu tarafa doğru çevirmem lazım. Bunun için de arabanın götünü bu tarafa yapmam lazım. Arabanın götü bu tarafa gelmesi için de direksiyonun da tam sola dönmesi lazım. Direksiyonu tam sola döndürürsek kafası böyle sola gidiyor, sağa gidiyor. Kafa sağa gidecek. Götü sola gelecek arabanın. Arabanın götü sola gelince bu aks ne oluyor? O da sola gelecek. O sola gelince teker ne yapacak? Bu sefer sağ istikamete yönlenmeye başlayacak. Mantık bu. Yani böyle şöyle bakarsanız daha net anlarsınız. Bakın. Şimdi ne yaptık? Normal araba. Sadece şunu araba kabul et. Direksiyona kırdın, geliyorsun geri. Bunu geri toplaman lazım da şöyle yapman lazım. Böyle yapabilmen için ben şimdi kamyondan yön ver. Kamyonun götüyle böyle yapmaya uğraşacağım şurayı. Mevzusu bu şeyin. Ha, çok komplike bir şey mi? Komplike bir şey. Ama kimse dediğim gibi geçen videoda da anasının karnında öğrenmedi. Çok da atla deve değil yani. Bak he. Diyelim bak onu anlatmadım. Şimdi diyelim bunu mesafen yok da diyelim arkası dayandı. Şöyle geri gelip toplayabilecek mesafen yok diyelim. Onu da ne yapıyorsun biliyor musun? Bak geri gelsem az daha belki de lambalar kırılacak. O zaman ne yapıyorum biliyor musun? Bak tam tersine çeviriyorum direksiyonu. Bak şimdi tam tersine çevirdim mi? Çevirdim. Bak şimdi. Bak römorka bak şimdi. Bak bak aksı görüyor musun aksı? Bak hiçbir şey yapmıyorum bak aksa bak şimdi. Aksı görüyor musun? Aksı gördün. Bak birdenbire kendi kendine toplandı zaten aks. Şimdi ben ne yapıyorum? Tekrardan ters istikamete çevirdim. Böyle geliyorum. Bak. Şimdi aks bayağı düzeldi. Şu an şimdi sağ aynaya geçtim. Sağ aynadan da arabanın götünden gördüğüm kadarıyla, kameradan da gördüğüm kadarıyla araba fena gitmiyor. Şöyle.
Bunu böyle bu şekilde tamamlıyoruz. Hatta ben şöyle düz ileri gelmeyi de göstereyim tam olarak. Ya bu arabanın bu tekeri ne kadar güzel ya. Bizim arabalar böyle olsa var ya, zevkine inşaatlara girer çıkarım. Bu çok güzel. Bak şimdi. O tekerlerin dibinde bir tane çizgi var. Umarım görebiliyorsunuzdur. O çizgide götüreceğim arabayı mümkün olduğunca. Burada ben sadece bak böyle düz gelimlerde römorkun en arkasına, en önüne, kamyonun götüne bakıyorum sadece. Römorkun önünde aksın durumuna çok bakıyorum. Bak şimdi römorkun örneğin şöyle yapalım bak. Örneğin şöyle yapalım. Bak bunu çok açtık. Bak aks ne oldu? Aks döndü. Böyle devam ederse ne olacak? Mantıken arkadaşlar soruyorum yani bunu her araba sürmeyi bilen, yani tıra gerek yok. Bilen anlar. Böyle olunca ne olacak? Bu römorkun götü sağına gidecek kamyonun. Sağına gidince ne olacak? Zaten sağda öbür şeye yakınız. Aa, bunun sesini bir kapatayım az bir dakika ya. Neredeydi lan bunun sesi? Heh. Kendi kendine dörtlerini de yakıyor onu kapatınca. Şimdi dolayısıyla böyle devam edersem ne olacak? Romorkun götü sağa doğru gidecek. O odunların aynada görebiliyorsunuz mu odunları bilmiyorum. Odunların olduğu yere girecek. Bunu istemiyorum. Bunu istememem için ne yapacağım? Bak şimdi ne yapacağım? Böyle. Böyle. Tam tersine çevirip böyle çevirdik mi? Şimdi böyle gerisin geri. Da bizim de bazen kafamız karışıyor. Yani o kadar aşırı şey değil ama arabanın hareketine bakıyorsun. Aa dur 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 ters gitti diyorsun, az bir düzeltiyorsun. Bu kadar basit. Dediğim gibi kamyonu komple unutun. Sen şu romorku elinle sürmeye uğraşıyorsun ya. İtikleyerek sürmeye uğraşıyorsun o oktan. Şimdi bu kamyonu, bu romorku o çizgiden götürmek için ne yapman gerekiyor? Azıcık daha şimdi şöyle sağa doğru. Aa bak gördün mü? Bak pozisyonu görüyor musun? Ne kadar rahat. Ne kadar rahat. Bak şimdi. Bir de bak arka teker de nasıl yumuluyor, hemen batıyor benim çevirdim. Bak düzeltti. Araba kendini düzeltti. Az daha alalım. Bak şimdi. Ben şu an römorkun en arkasını göremiyorum. Ben sadece römorkun önüyle kamyonun önünü görüyorum. Sağ aynaya da bakaraktan da römorkun arkasıyla flört ediyorum. Böylelikle ne oluyor? Arabayı koordineli bir şekilde geri geri götürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Mevzu bu. Dediğim gibi bak bu arabada en püf noktalarından bir tanesi de yavaş olacaksın. Çok yavaş olacaksın. Yavaş olacaksın demekten kastım ya acemisin yavaş olacaksın değil. En usta şoför de yavaş olacak bunda. Bunun tılsımı bu.
Bu romork çok değişik. Bunun önü çift akslılar var. Bak onunla bu kadar hassas değil onlar. Onlarla biraz daha rahat dans edebiliyorsun. Bu tek akslı olanlar önü ve arkası çok sıkıntılı. Bu arabanın en rahat geri gidiş hali yüklü hali. Yüklü üstünde 10-11 ton olsun daha seri hareket edebiliyorsun. Biraz daha seri hareket edebiliyorsun. Ama böyle olduğu zaman bununla böyle nazik nazik, hele de gireceğin yer darsa oyna dar şey yaparsın. Şimdi konteynere giren arkadaşlar var bu dorselerle, sadece şasiyle ama. Bakın onlar da genelde mümkün oldukça böyle düz gidiyorlar. L şeklinde dar yerlere, dar inşaatlara girmiyor onlar. Burada mevzu bizim zaten bu dar inşaatlara bu arabaları sokabilmek. Mevzu burada patlıyor, anladın? Yani bir yandan da sağa sola bakaraktan bak römorku hafif kaydırmışız. O dediğim çizgide gidemiyorum. Yani bunun mevzusu bütün pür dikkatini buna vereceksin. Bunu hiç kaçırmayacaksın. Bak şimdi. Şimdi araba dümdüz oldu. Bak şimdi. Direksiyonu da düz yaptım. Geri vitese takıyorum. Hiçbir şey kırma. Bak geliyorum şimdi. Biraz hızlı geleceğim. Araba hemen kayıyor. Bak aslında hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey. Hatta şu anki kaçmasına daha biraz daha yönelsin diye, düzelsin diye, düzelmeye yönelik hareket ettirdim ama yine de kaçıyor. Ya bunun hareket hızlı yapamazsın. Bunun böyle bir matematiği yok. Yüklüyken dediğim gibi araba yüklüyken biraz daha hızlı davranabilirsin bununla ama böyle bu şekilde arabaya hiçbir şey yapamazsın. Diyelim ve bunu geri yerine park edelim bu arabayı. Arkadaş izinde. Arkadaş izinde, onun arabasını alayım dedim. Onunla göstereyim. Hani arka tekeri dönen, arka tekeri dönen deyip duruyordum ya. O araba bu araba arkadaşlar. Arka tekerin dönüşünü de görmüşsünüzdür muhtemelen. Şimdi de bak bu tarafa çok yanaştım. Burnu buraya almasın diye arabanın önüne de bakmak lazım. Bak şimdi bu arabanın normal park yeri burası. Bak şimdi buraya böyle geri geri dış taraftı. Dış tarafa geri geri gireceğim şimdi. Silme. Mümkün olduğunca silme gireceğiz. Silme girerken bir de alıyormuşuz da aşağı o şeyleri. Sileceğiz diye. <laughs> Benim böyle sakarlıklarım çok meşhur biliyor musunuz? Bak şu anda da zaten az daha yapıyorduk o dediğimiz işi. Bakın. Bak şimdi burada da yeni kamyoncu arkadaşlara taktiğim olsun. Bak önünde ne olduğunu göremiyorum. Bak aha benim oturuş pozisyonumda bakıyorsunuz. Göremiyorum. Römorkta burada önümde ne var ne yok. Milimetrik yanaşma istiyorsanız şu peron aynasına bakın bak. Şu peron aynasından arabanın milimetrik önünü görebilirsiniz. Ve bu peron aynasıyla şehir içlerinde durup kalktığınızda kırmızı ışıklarda özellikle o peron aynasına bakmadan arabayı hareket ettirmeyin arkadaşlar. Niye? O peron aynası, şimdi sen çünkü araba aşırı büyük.
Geçen videoda da bundan bahsetmiştim. Araba aşırı büyük ve bu arabanın önünde duran arabalar ve insanlar, birdenbire insanlar önünden 2 dakika kaçarım koşarım diye hareket ediyor. O hareket esnasında sen de gaza basıyorsun. Araba böyle tümsekten geçmiş gibi zannediyorsun. Halbuki insanı ezdin. Hani bu çok tehlikeli. Buna duyarlı olun lütfen. Yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Peron aynasına bak. Kırmızı ışıkta duruyorsun diyelim. Önünden bir yaya geçse, böyle pozisyonda kimseyi göremiyorsun. Ne yapacaksın? Şuna bakacaksın, ön tertemiz bak. Şuna bakacaksın, ön tertemiz, ondan sonra devam. Ona bakmadan hareket etmeyin. Bu sizin alışkanlığınız olsun. Bu tecrübeler sürücü kursunda öğrenilmez. Bu tecrübeler tecrübeli abilerimiz tarafından aktarılan bilgiler. Yani bunlar güzel şeyler. Bunların yani bedelini ödemeden tecrübe edinmek çok güzel bir şey. Bak şimdi araba buradan ne kadar uzak. Şimdi bunu ben bir yanaştırayım şöyle. Böyle park edelim. Bak şimdi, bak şimdi bak. Böyle yaptım. Niye böyle yaptım? Şimdi tam tersine geri geri römorkun götünü direkt o çizgiye doğru yanaştırıyorum. Umarım diğer kamera çok net çekiyordur yapmak istediğimi. Bak şimdi çok gitti bence. Azıcık arabayı düzeltmemiz lazım. Bak şimdi. Düzeltme de böyle oluyor bak şimdi. Biraz fazla gitti, götü battı. Geri çıkarttık. Sonra aksı düzeltiyorum bak. Aksı düzelttim. Düz gitmesini istiyorum aksın. Düzeltmeye çalışıyorum yani. Aksı düzeltmeye çalışıyorum. Aks düz gitsin diye. Görüyor musunuz? Mevzum bu yani. Sadece olay bu. Sadece ve ama. Sadece olay bu. Sadece olay bu. Diğer eleman da yüklemeyi bitirdi. Şimdi buradan böyle silme geçiyoruz. Aynayı dokundurmayacağız. Korkmayın. He, o da depoya giriyormuş. Bak şimdi şu tam çizgiye yanaştırayım arabayı. Bak şimdi. Böyle yapıyorsun abi. Bunu böyle dümdüz gidiyorsun. Hop. Böyle. Ya benim bu araba sürmeden az buçuk anlayan adam, kafa çalışan adam, bu işlere merakı olan adam, benim şu ileri geri yaptığım hareketlerden bile bunun mevzusunu çözer. Bu o kadar zor bir şey değil. Ama ilk anlamayınca da aynı yüzmek gibi. Yüzmek insana, ilk yüzme bilmeyen insan çok şey böyle. Lan ben yüzemem, hayatta yüzemem diyorsun. Ama yüzünce de lan diyorum bu muymuş lan?
Bu da böyle bir şey yani. Bu ben de ilk vallahi yalan yok. Ben dedim ben bunu dedim hayatta yapamam abi. Ben bu işin içinden şey yapamam dedim yani. Çıkamam dedim. Ama şimdi görüyorsun bak çizginin üstünde 0'a 0 boncuk gibi. Hadi be kamera hadi. Ha, en arkadaymış ya la zaten. Mevzu bu. Bu kadar basit. Olay bu arkadaşlar. Şeytan dorsenin olayı bu. Umarım bu videoda hoşunuza gider. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah razı olsun hepinizden. Allah'a emanet olun diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.